İhalede binalarla birlikte
Selçuklu Belediyesi, Türkiye'ye örnek gösterilen mahalle külliyesi projelerine bir yenisini daha eklemeye hazırlanıyor. Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, Yazır Mahallesi'nde yapımı devam eden cami merkezli külliye projesinde incelemelerde bulundu. Külliye içerisinde hizmet verecek çocuk mektebi ile aile sağlığı merkezi inşaatlarını da gezen Başkan Pekyatırmacı, çalışmalardaki son durum hakkında yetkililerden ayrıntılı bilgi aldı.
Kodunu vereceksiniz. Ondan sonra dışarının kodunu ona göre bakacağız.
Külliye projesinin mahallelerde özellikle çocukları önceleyen, aynı zamanda her yaştan insanın da bir arada olup birlikte vakit geçirebileceği örnek bir çalışma olduğunu dile getiren Pekyatırmacı, İlkine Hacı Kaymak mahallemize kazandırdığımız ve yoğun ilgi gören bu uygulamamızın bir yenisini Yazır mahallemize kazandıracak olmanın heyecan ve mutluluğunu yaşıyoruz. Merkezinde caminin bulunduğu bu yapıda çocuk mektebimiz, millet kıraathanemiz ve aile sağlığı merkezi gibi donatılarda yer alacak. Böylece burası her yaştan insanımızın aktif olarak faydalanacağı canlı bir yaşam alanına dönüşecek. Yapım aşamalarında da paydaşlarımız da süreci yakından takip ediyor ve ihtiyaç duyulan noktalara hızlı şekilde müdahale ediyoruz. Selçuklu'muza değer katacak yeni yatırımları bir bir hayata geçirmek için çalışmalarımızı kararlılıkla sürdürüyoruz ifadelerini kullandı.